Merhaba sayın seyirciler. İyi günler, hoş geldiniz. Hemen hemen her gün uyuduktan sonra her gece rüya görürüz, öyle değil mi? Ondan sonra rüyalarımızı ertesi gün merak ettiğimiz için konuya komşuya, oraya buraya, ortaya, sağa sola koşturur, birilerinin yorumlamasını bekleriz. Değil mi? Evet, hepimiz merak ederiz çünkü. Ondan sonra yorumlayacak kişiler de bulduğumuz zaman onlar da çok bilmiş gibi ehem köhem derler ve başlarlar sallamaya. Yok efendim, kara kedi görürsek eve bir kötülük gelirmiş. Kuş görürsek güzel bir haber alırmışız. Ya da bam diye bir ses duyarsak hocam bir haber alırmışız. Şimdi yanımda olan sayın rüya yorumcumuz Duran Harbi Söyler'e soracağız. Sayın hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi seyircilerden gelen rüya yorumlarını yorumlamaya hazır mısınız hocam?
Hazır ve nazırım. Eğer dediklerim inanın çıkmazsa %90'ı hemen burayı terk idare etmeye hazırım yani. Onu da söyleyeyim.
Peki, anlaşılmıştır o zaman. İlk telefon bağlantısını alalım, o zaman rüyayı yorumlayalım.
Alalım.
Buyurun.
Kız Nalan, 3 aydır kiramı vermiyorsun ha? Seni eşyalarını de kapı dışarı edeyim de gör.
<clears throat> Özür dilerim sayın seyirciler. Sanırım yanlış bir bağlantı oldu. Beni bir başkasıyla karıştırdı galiba.
Neden? Adınız Nalan değil mi yoksa?
Canım, memlekette bir tek adı Nalan olan ben miyim? Bunun akrebi var, yılanı var, çıyanı var. Of aman Nalan şarkıcısı var. Var oğlu var.
Ha, doğru doğru, haklısınız.
Evet sayın teknisyen arkadaşlar. Şimdi başka bir bağlantıyı alalım. Ama lütfen her önüne geleni bana bağlamayın yahu. Burası Dingo'nun ahırı mı?
Yani.
Yani.
Alo, Nalan Hanım. İyi yayınlar.
Geçiniz efendim, geçiniz. Hem de jet hızıyla. Süremiz daralıyor. Bana da daral geliyor.
Tamam, geçiyorum. Ay, dün gece rüyamda ne gördüm biliyor musunuz?
Nereden bileyim hanımefendi? Daha henüz anlatmadınız ki.
Tamam, şimdi anlatıyorum. Hazır olun o zaman.
Hazırım, buyurun.
Ya gece rüyamda kocamın elinde davul, tokmak, vur vur, gümbüdü, gümbüdü, gümbüdü. Ay gümbür gümbür bunu duydum, gördüm rüyamda ya.
Ha, anladım. Siz uzun zamandır kocanızla yatmıyorsunuz. O da haklı olarak tepkisini davula güm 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 vurarak size belli etmeye çalışıyor hanımefendi.
Aa, hocam nereden bildiniz?
Ben bilirim tabii. Neden buradayım sanıyorsunuz?
Ama onunla yatmamakta haklıyım hocam. Evin nafakasını gidip sarhoş arkadaşlarıyla yiyor, içkiye kumara yatırıyor.
O da her gece rüyanızda davuluna dan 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 vurur, kafanızı şişirir. Valla tercih sizin.
Şimdi ikinci telefon bağlantısını alacağız ama hemen çabucak. Evde çünkü çamaşırlar yıkanacak. Ah keşke geçen uzaktan kumandalı makinede kampanya vardı. Almadım da şimdi alsaydım ne güzel uzaktan çalıştırırdım. Değil mi hanımlar? Siz ancak beni anlarsınız. Buyurun.
İyi akşamlar hocam. Çok kötü rüyalar görmeye başladım.
Hadi ya. Harbi mi söylüyorsun?
Hemen anlatıyorum. Kapıyı açıyorum. Evi fareler basıyor. Ciyak ciyak ötüyor.
Öter tabii evladım. Evine icra gelecek de ondan. Akıllım.
Ne?
Ya o ciyak ciyak bağıranlar var ya. Onlar da alacaklar ve aç bıraktın yavrucaklar. Ya.
Aman Allah'ım. Desene hapı yuttuk.
Sakin ol aslanım. Hapı yutmazsın. İcracılar gelmeden önce sen o evdeki eşyalar var ya, hemen yandaki komşulara hemen Voltingen oraya taşı. Böyle formaliteden bir masa iki sandalye falan bırak. Çakmasınlar durum, tamam mı?
Ya siz nerede uyuyorsunuz derse?
Otelde dersin ya. Yalandan kim ölmüş ki aslanım? <laughs> Allah Allah.
Madem otele verecek param vardı da neden şimdiye kadar borcunu ödemedin derse?
Sahte kimlik kullanırsın. Oradan da başka otellere sahte kimlikle gider. Onları dolandırırsın.
Aman hocam, şimdi durup dururken bir de dolandırıcılıktan mı tutuklatacaksınız beni?
Yok be oğlum ya. Sahte diplomayla rektör olan mı dersin, polis mi olan mı dersin? Hatta hademe bile ameliyata giriyor sahte doktor olarak. Kimse çakmıyor. Rahat ol sen ya. Burası Türkiye. <laughs>
Valla bu rüya ayağına bayağı reklam aldık hocam. Millet işi gücü bıraktı. Sağda solda rüya yorumcusu arıyor. Ağzınıza sağlık. Geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Şimdi siz gidin muhasebeden paranızı alın ve haftaya yine aynı saatte sizi bekliyorum.
Haftaya buradayım. Kaçtım.
Teşekkür ederim. Haftaya tekrar aynı saatte görüşmek üzere. Hoşça kalın.